Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sunar.
22 Ekim tarihinde yapılacak olan Van Ticaret ve Sanayi Odası yönetimine sarı listeyle aday olan Faruk Biner çalışmalarına hız verirken sarı listeye olan ilgi gün geçtikçe artıyor. Sarı liste adayı Faruk Biner, 22 Ekim tarihinde yapılacak olan Van Ticaret ve Sanayi Odası organ seçimleri kapsamında önemli açıklamalarda bulundu. Sarı listeye olan ilginin gün geçtikçe daha çok arttığını dile getiren Başkan adayı Faruk Biner, kentimizin en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri olan Van Ticaret ve Sanayi Odası'nda oda organ seçim çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Gün geçtikçe ilginin daha çok olduğunu ve tüm kesimlerden ciddi destekler alıyoruz. Hemen hemen herkese temas etmeye çalışıyoruz. Özellikle saha çalışmalarımızın geri dönüşü bizlere güç veriyor. Esnaf ve tacirimizin sorunlarını dinliyor, çözümleri üzerinde ciddi mesai harcıyoruz. Amacımız kentimizde büyük riskler alarak ticaret hayatını sürdüren esnaf ve tacirimizin tüm olanaklara rahatlıkla ulaşmalarını sağlamaktır. Kentimizin tüm sorunlarına hakimiz. Sorunların çözümü konusunda şimdiden hazırlıklarımızı yaptık. Seçildiğimiz takdirde kentimizin tüm sorunları ile yakinen ilgileneceğimizin bilinmesini isteriz. Önceki dönemlerde Ticaret ve Sanayi Odası gibi önemli bir sivil toplum kuruluşunu siyasete sıçrama basamağı olarak kullanan isimler oldu. Bizler de demokratik çerçevede bunun yanlış olduğunu dile getirerek yönetim kurulu görevimizden istifa ettik. Yeni dönemde görevimizi asla siyasete atılmak için kullanmayacağız. Bizler kentimize hizmet etmek için bu göreve talip olduk dedi. Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sundu.